Bugün benim işteki ilk günüm. Berlin'e geleli üç ay oldu. üç ay boyunca Almanca B iki Pflege dersleri gördüm. üç ay oldu ve şimdi işe başlayacağım. Bugün saat dörtte uyandım. Heyecandan da uyuyamadım. Biraz yüzüme renk gelmesi için hafiften bir makyaj yapacağım. Ve işe öyle gideceğim. Çok heyecanlıyım. Yenidoğan servisinde çalışacağım. Nasıl olacaklar? İyi olacaklar mı? Hemşirelerin davranışları nasıl olacak? Bunları çok merak ediyorum. Çok da tırsıyorum açıkçası. Türkiye'de sekiz sene çalıştım. Burada şu an işteki ilk günüm olacak. Henüz daha herhangi bir tanışmamız olmadı. Evet, yöneticilerimle çalıştım ama daha henüz şeyle tanışamadım. Ee, servisimdeki sorumlu hemşirelerimle. Ama umutluyum. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Hani en azından düşünmek istiyorum. Bir yandan da çok gerginim. Diyorum dil konusunda çok zorlanacağım ve bu benim için zor olacak diyorum. O yüzden de çok bir yandan da kendimi şey yapmamaya çalışıyorum. Ama daha çok iyi olacağına inanarak güne güzel bir şekilde başlamak istiyorum. O yüzden önce hafif bir makyaj yapacağım. Dediğim gibi biraz daha kendimi iyi hissetmek için. En azından hafif bir yüzüme renk gelsin istiyorum. Sabah uyandım ve Türk kahvemi yaptım. Ayılmaya çalışıyorum bir yandan. Şöyle hafif kaşlarımı da düzelteyim. Evet. Şimdi çok hafif, çok hafif böyle pembemsi far süreceğim. Hiç hafif pembemsi dedim, bir tık koyu oldu ama olsun. Önemli değil. Zaten bugün içinde dağılacak. Tabii ben giderken bile dağılabilir. Biraz daha aşağılara. Bir yandan da hastayım. Geçen hafta hasta olduğum için başlayamadım aslında işe. Tüm arkadaşlarım başladı. Ama ben ee, biraz hasta, biraz değil aslında bayağı bir hastaydım. Öksürüyordum, biraz kas ağrım vardı ve bunu sorumu hemşireme yazdığımda bana direkt işe gelmememi ve dinlenip bir an önce iyileşmemi söyledi.
O yüzden gidemedim. Hala burun akıntım devam ediyor ve e, hala biraz öksürüğüm var. Umarım geri git demezler. Çok makyaj yapmaya da alışkın biri olmayınca bir iki yaptığım makyajda diyorum pek fazla ama biraz kendimi iyi hissetmek istiyorum. Biraz ayıltmak istiyorum kendimi. Çünkü çok erken uyandım ve iyi görünmüyorum. Alışkın değilim bu kadar erken uyanmaya. Güzel şöyle çok hafif uçlarını bile uzatmadan şey yaptım. Böyle biraz içlerine süreceğim. Yeni doğan çok sevdiğim bir bölüm zaten. sekiz yıl kadar yeni doğan hemşiresi olarak dediğim gibi Türkiye'de çalıştım. Zaten sekiz yılda değil. Bir sene kadar aile sağlık ocağında, yani sağlık, aile sağlık merkezinde çalıştım. Sonrasında özel bir hastanede yeni doğanda başladım. Hem liseden mezun hemşireyim hem üniversiteden. Ve üniversite hayatım boyunca çalıştım aynı zamanda. Üniversiteyi bitirdikten sonra yeni bir yerde işe başladım. Başka bir birime geçtim. En sonunda e, supervisor olarak çalıştım Türkiye'de çalışırken. Ve güzeldi genel olarak Türkiye'deki çalışma hayatım. Evet, çok zorlanıyordum ve sık sık sürekli ardı ardına nöbetlerim oluyordu. Hiçbir şekilde dinlenecek bir alanım yoktu ve sürekli çalışıyordum. Şimdi burada nasıl olacak bilmiyorum. Henüz ilk günüm olduğu için de bir şey diyemiyorum. En azından bir süre çalışmam gerekiyor ama daha iyi olacağını umut ediyorum en azından. Benim hala umudum var. Hemşirelikten öyle söyleyebilirim. Mesleğimi seviyor muyum? Seviyorum. Bebeklerimi çok seviyorum. Ben çalıştığım yerdeki ben veya ekip arkadaşlarım gerçekten biz o bebeklere kıyamıyorduk. O kadar sene çalıştım. Ailelerine de aynı şekilde. Hani o yüzden yapacak yorum bulamıyorum ama tüm yeni doğan hemşirelerinin bu şekilde adının kirlenmesi de bir tık, yani biraz üzücü. Çünkü gerçekten çok iyi yeni doğan hemşireleri var. Ki uzun yıllar çalışarak bunu gördüm. Ekip arkadaşlarım da aynı şekildeydi çünkü. En sonunda bu benim şans rujum. <laughs> Kız kardeşim aldı bunu Rusya'dan. O yüzden böyle ilk yapacağım işlerde direkt bundan sürüyorum.
Bence hafif ve hoş bir makyaj oldu. Çok fazla sürmedim. Hafif bir eyeliner. Saçlarımın kendinden geçmişliğiyle kısa saç sorunsalı diyerek fondöten olmuş. Neyse, olabilir. Saçımın son hali böyle ve saçımın bence güzel oldu bugün için, en azından ben öyle düşünüyorum. Sesim de ilerleyen saatlerde toparlayacak. Yeni uyanınca ilk başta bu kadar kötü çıkması çok normal. Biraz da kendime geldim. Bu soğukta evimin içinde sinek var. Çok mutluyum bugünden. Umarım güzel geçecek. İlerleyen saatlerde zaten tekrar video çekip güncelleyeceğim. Umarım güzel olur. Marketten bir kahve aldım. Bir de iki tane de kruvasan aldım. Arkadaşımla geldik zaten. Hava beklediğimden daha az soğuk ve işe bayağı bir erken geldim. Saat daha beş kırk falan. Berlin'deki ulaşım ağı aşırı geniş. Bu yüzden hiç zorlamıyor. Şimdi gidiyorum. Çok gerginim. Hala inanılmaz stresliyim. Ama güzel olacağına dair umutlarım <laughs> devam ediyor. Ve şimdi giriş kapısındayım. Geçeceğim hastaneye, gireceğim. İlk günüme başlıyoruz. Umarım güzel olur diye umut ederek girişimi yapıyorum artık. Bakalım, bence her şey güzel olacak. Ve evet, çıktım servise, üzerimi değiştirdim. Şu anda gece shiftinde oldukları için bana istersen oturabilirsin dediler. Ben de çok stresliyim, hava almaya gidebilir miyim diye sordum. Ve hava almaya indim. Ama tekrar geçeceğim şimdi. Alnımı giydim. <laughs> Evet, ilk gün güzeldi. Bitti. Biraz dağıldım ama yıkılmadım. Sorumlu hemşirem falan çok anlayışlı. Sorumlu hemşirenin yardımcısı da yine aynı şekilde çok anlayışlıydı. Türk bir hemşire vardı. Bugün onunla çalıştım. Ee, onlar da bana ilk günüm olduğu için servis düzenini Türk hemşirenin anlatmasını istediler. Sonrasında ama Almanca konuşmamı istediler. Bu benim gerginliğimi inanılmaz azalttı. Üç tane hastam vardı. Hastalarımın bakımından zaten yeni doğan yoğun bakım gibi olduğu için, daha doğrusu özel bakım servisinde çalışıyorum. Anneler yaptı. Genel olarak servisi tanımaya çalıştım ve ilk günüm iyiydi. Yani umarım daha güzel olur. Şu an hastanedeyim ve eve gideceğim, arkadaşlarımı bekliyorum.